Mehmet Ali Bey bize biraz bilgi versin. Şimdi burada bir transa geçme hali var.
Şimdi bu e, bakın bu kırmızı e, gömlekli olan kişi
Bakın iş nereye kadar gelmiş.
Evet.
Kiryon adındaki sözde ışıksal varlığın e, kanalı olan e, Lee Carroll diye bir kişi. Bu adam bütün dünyayı, bakın hocam gülmeyin, bu adam B M'de Birleşmiş Milletler çatısı altında
Ya, ya tabii tabii gülüyorum.
Tabii de konferans vermiş.
defalarca gidip konferans verdi.
Tabii tabii.
Öğretisini anlattı. Yani e, ışıksal varlık dediği Kiryon'dan almış olduğu bilgileri insanlara aktardı ve insanlar bunu dinleyip ciddiye alıyorlar.
Tabii biliyorum biliyorum yani öyle bu kadar basit öğretileri böyle yutturulabilmesi gülünecek bir şey ama yani bunun verdiği tahribat hiç gülünecek bir şey değil.
Yani ya bunları hocam o kadar basit mi? Ben size söyleyeyim bakın. Ee, CERN'de, İsviçre'de hızlandırıcı merkezinde, bilimsel merkezde Tanrı, Hint tanrısı Shiva'nın görüntüsü var. Bakın burada ben size göstereyim. Arkadaşlar da var galiba.
Aa tabii tabii.
Nedir peki bu?
Görüntü var, ekrana verelim.
Niye var hocam? Bu kadar basitse. Yani e, bilim merkezi şimdi Allah'a karşı olan bilim Hint tanrısı Shiva ile barışık mı peki? Yani onu kabul ediyor ama Allah'ı kabul etmiyor, öyle mi? Fizik bilimi Allah'ı kabul ediyor mu hocam? Etmiyor.
Ya şimdi hocam ya sana bir şey söyleyeyim bak.
Ama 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 Hint tanrısı Shiva'yı e, bilim merkezinin kapısına çok rahat heykelini
Ya şimdi bak
Şimdi o birazcık ayrı bir şey.
koyabiliyorlar.
ya şimdi Hinduizm biraz farklı bir şey.
Değil hocam, nasıl ayrı?
Bak bir şey söyleyeyim şöyle. Ya şimdi Hinduizm'de ya Hinduizm'de hem ya
Hayır, bunu şunu söylüyorum hocam, küresel olarak bunun bir planın parçası olduğunu, bir proje olduğunu anlamak gerekiyor.
ya bunu bak söylüyorum bunun zaten bunun bir proje
Bunu basit aldığın zaman ne oluyor? Ben hocam izin verir misiniz? Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda yoga dersi verdiği ortaya çıktı. Tepki üzerine geri aldılar.
ya biliyorum bunu. Ben de tepki tepki.
Yogayı çünkü hafife alıyorlar. Aslında baktığınız zaman bakın konuştuk.
Ya bilmiyorlar ki çünkü.
Yoga nedir peki?
Hocam,
Ya milletin bilmiyor ki bu işleri.
Ama işte siz bunu yani basit bir eylem olarak koyarsanız böyle anlaşılıyor.
hocam Mehmet Ali Mehmet Ali hocam bir dakika Mehmet Ali hocam e, bir dakika ben şunu diyeyim.
Bunun felsefesini ortaya koymak lazım.
Yani basite aldığımız şeyi yanlış anlaşılmasın diye seyircilerimize belirtmemiz lazım.
Ya milletin
Benim burada basite aldığım şey şu. Bunların anlattıkları fikirlerin mantıksal derinliği bana göre çok yüzeysel ve çok basit ve hiç ciddiye alınacak bir şey. Ama bunların oluştu hocamın Mehmet Ali Bey'in etkileri ve oluşturdukları tahribat çok ciddiye alınması lazım.
Etki alanları, etki alanları yüksek. Hah, evet.
Ve bizim ilahiyat camiasının diğerlerinin bunu yeterince ciddiye alıp bunlara cevap üretememesi de çok önemli bir sorun olarak görüyorum. Çok az hocamızın bu konuda.
Ben size bir şey söyleyeyim hocam.
Yani
altmışlarda
Lütfü Bey size geliyorum.
tahribatı ciddiye alıyorum ama buradan da tahribatı ciddiye alırken de birçok kimseye de şunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Bunlar gerçek anlamda mantıken ciddi, böyle tutarlı bir felsefe ortaya koyup da bunu yapıyor değiller. İşte şurada oturan şahıs falanca ışıksal varlık adına konuştuğunu söyleyerek kendini özel bir kişi olarak pazarlaması üzerine dayalı bir şey yani bana göre ciddiye alınacak bir şey yok.
kaç tane kanal var hocam böyle? Bir tane iki tane değil ki. Bunlar küresel çapta bütün dünyayı gezip anlatıyorlar bunları ve taraftar
Ben tahribatı ciddi, dikkat edin felsefesi.
O transa
topluyorlar.
Hocam o kısmına ben katılıyorum ve çok katılıyorum.
geçen kadının görüntüsünü hazır edelim. Lütfü Bey, Lütfü Bey, Lütfü Bey'in sözü kesildi.
Yani demek istediğim yani.
Bir konuşturalım hocayı.
şimdi arkadaşlar şöyle şöyle bir şey var. Yani bak şimdi yani Hinduizm ve Budizm tabii bir Chinizm gibi Şintoizm gibi dinler son tahlilde bunlar başlı başına bir bizim kabul etmediğimiz e, din, yani inanmadığımız ama sosyolojik anlamda bunlar din. Tabii bunları konuşursak ciddi konuşmamız lazım. Şimdi o Shiva'nın resmi, işte efendim Vishnu'nun resmi, onun karması işte Krishna'dır veyahut da efendim diğerleri filandır. Onların tabii Hinduizm içerisinde, Budizm içerisinde bunların bir açıklama tarzı, bir mantıksal silsilesi var tabii yani. Ama şunu söyleyebilirim. Bu New Age dediğimiz şey Yani bu Budizm de değil tamamen yani Hinduizm filan da değil yani.
Değil. Değil.
Son tahlilde sen, senkretik bir şey yani biraz Budizm'den almış, biraz oradan almış, biraz buradan almış.
Biraz oradan, biraz buradan.
Hatta biraz da ha, bazen de Hazreti İsa'yı da işin içine filan.
Çıktı top. İslam, Türkiye'de çıkarsa mesela İslam'dan alıyor, İslam'da çıkarsa mesela Hristiyanlıkta
Evet yani şimdi
Ama şunu mu yapıyor?
pardon bunların kullandığı çok deyimlerden biri sen Mesih bilincine sahip olacaksın.
geleceğim
Ama yani Hristiyanlıkla bir alakası yok.
Mesih bilincine. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Senkretik. Yani tabiri caizse yamalı bohça diyoruz ya. Senkretizm yamalı bohça demektir yani. Aslında bir anlamda halkımız diye anlasın diye söylüyorum. Senkretik demek ne demek? Yani senkretik derken bir parçayı oradan alıyorsun, bir parçayı oradan alıyorsun, bir parçayı buradan alıyorsun. Bir yere getiriyorsun. Buna senkretik diyoruz. Bizim Ayşe, e, bizim annemiz, evet bizim annemiz, babamız e, güzel söyler.
Ve uyumsuz parçalar aslında öyle.
Yamalı bohça. Yani bunların işi sapkın bir yamalı bohça hem de. Yani e, New Age tarikatının yaptığı şey o. Ve şunu söyleyeyim e, burada. E, milli eğitim aslında bu işin çok hakikaten farkında değil. Biraz sorumlu konuşalım. Yani aslında bu milli eğitimde ilahiyatçılar bile farkında değil.
Ben milli eğitimden çok ilahiyatçıların işi olduğunu düşünüyorum.
Ya bu ülkede zaten doğru dürüst bir bir Hinduizm uzmanı, bir Budizm uzmanı, bir New Age uzmanı, ne bileyim bu dünyadaki bu sapkın tarikatlar uzmanı da olması gerekir. Bak mesela ne oldu? Bir e, şey vardı, Mesihi bir yapı vardı, sapkın bir adam vardı işte. Kadınlar önünde striptiz yaptırıyordu değil mi? E, hocacılar falan nasıl bir büyük bir tahribat yaptılar.
Hı. Hı.
Sonunda polisi bir operasyonla iş sona erdi. O zaman şunu yapmak lazım. Yani devletin görevlerinden birisi de, İslam'ın görevlerinden birisi de milletin akıl sağlığını korumaktır yahu. Değil mi? İslam'ın ilkelerinden birisi de akıl sağlığını, inanç sağlığını korumaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla bak burada geliyorum.
Şu görüntüyü de bir anlatalım hocam.
Bu, bu televizyon ekranlarında söylüyorum. Yarın öbür gün o striptiz yaptıran Mesih gibi bu, bu hareketler de birçok gencin, birçok aileyi söndürecektir. Birçok aile söndürüyorlar da e, Türkiye'de evet intiharlar falan var.
Sömürüyorlar, sömürüyor. Mesela bununla ilgili bayağı bir belgesel de var. Yani bunlar ya
E, intihar, evet intiharlar falan var. Dolayısıyla şöyle bir şey var. E, bunu da bir an önce tabii yani Amerika Amerika'da biliyorsunuz yani mesela diyelim ki bu tip aynı zamanda Hristiyanlık içerisinde de var bu tip sapkın tarikatların.
toplu intiharları var bir kısmında, bir kısmında bundan dolayı intihar hepsi.
Bir mesela diyelim ki bu David Koresh vardı biliyorsunuz.
Evet.
Aa, David Koresh hareketi, David Koresh ve F B I biliyorsunuz şey yaptı.
Evet, evet.
Bastı orayı filan.
Şimdi hocam bir de şu var. Tabii bunlar biraz sınıf olarak New Age'e yakınlar ama bir de şey var.
Ee,
Yani bir dinin içinde o dini inkar etmeden çıkan sapkınlıklarla dinin dışında kurulanları bir ayırmakta fayda var.
evet. Evet.
Çünkü konu çok karışır.
Tabii çok karışıyor.
Konu çok karışır. Bunların da ortak bir kısım şeylerini de çıkartabiliriz. Ama biz New Age deyince genelde dinin dışında kendi minik bir dincik gibi sunan yapıları daha çok
Hı hı.
Tabii tabii tabii.
anlıyoruz.
Mehmet Ali Bey, bu görüntüde ne vardı? Onu da bir anlatalım.
Burada bu kadının adı Rona Herman. Ee, bu e, baş melek Archangel Michael adındaki aslında iblisin adamının diyeyim e, kanallığını yapıyor. Şimdi bakın bunu yaparken aslında e, o kanala girmiş oluyor. E, bir, bir süre sonra konuşan kendisi değil, güya aslında içine girmiş olan o kanal, o kişi.
Yani baş melek Archangel Mikail'in sözlerini seslendiriyor
Bu tam...
Bu avatar oluyor onu.
insanlara ve bakın bunu hafife almayın.
Avatar, avatar.
Bunlar küresel çapta bu işleri yapıyorlar. Onlarca, yüzlerce, binlerce kitapları var.
Hocam Türkiye'de nasıl bunlar Mehmet Ali Hocam?
İnternet siteleri var.
Bunların uzantıları.
Türkiye'de birçok otelde, beş yıldızlı otellere bakın ben kaç defa bunun programını yaptım daha önce, yayınlarını yaptım.
Beş yıldız
Evet, evet, evet.
Evet. Otellerde büyük paralar alarak insanlardan özel celseler, konferanslar yapıyorlar.
Bu önemli.
Tabii tabii tabii. tabii.
İnsanlara bu mesajları, yani o yukarıdan, uzaydan aldıkları mesajları aktarıyorlar. Yani bu işi sadece bu kadar da değil. Bakın ben size söyleyeyim. Yani mesela Spielberg diye çok meşhur bir yönetmen var. Film uzmanı bir adam var.
Steven Spielberg. Hı.
Bu adamın yapmış olduğu filmlerin hemen hemen tamamında uzaylı mesajı vardır. Bakın bunların da ortak tarafı uzaydan mesaj getirmeleri, uzaylı tanrılardan mesaj getirmeleri.
Hı hı. Ni, niye, niye?
Niye? Niye?
Yani niye uzaylı bir irtibat söz konusu bu New Age akımlarda?
Çünkü bakın bu filmlerde yapılan bir şey var. Ben, ben size söyleyeyim yani mesela E T diye bir film var.
Şimdi bu kadın Mehmet Bey neyin avatarı bu?
Uzaylıların en çok e, baş, baş melek Archangel Mikail avatarı bu.
Ben neyi yuttururum diye başından hikaye yazılıyor.
Ee, en çok uzaylıların şirin gösterildiği filmdir mesela E T.
Bu neyin avatarı?
Hepimizin kafasına çocukluğumuzda izlemişizdir ta yıllar önce.
Ha evet.
Evet.
Arkasından serisinin devamı geldi. Başka filmler yapıldı. Mesela üçüncü türden yakınlaşmalar, e, yapay zeka, bunlar da hep yine aynı seriden gelen filmler. Neyi anlatıyor size? Aslında uzaylılar çok iyiler. İnsanlığı kurtarmak için eline gelen her şeyi yapıyorlar. İnsanlığı hatta şöyle şunu vaat ediyorlar. İnsanlar bir yerden sonra ölmeyecek, ebedi olacak.
Ne?
Ha, ölümsüzlük vaat ediyorlar.
Bütün hastalıklar tedavi edilecek. Tabii ki.
Ha.
Bakın bu, bunları vaat edip insanları kandırıyorlar, tuzaklara düşürüyorlar. Siz bunları hafife aldığınız zaman da sonra ne oluyor? Birileri bunlar hoş geliyor insanları kullanıyor, dinliyor.
Tabii tabii.
Çocuklara bakın bugün mesela K-pop'u konuşuyoruz.
Sonra ortaya ne çıkıyor?
on iki on üç yaşındaki çocuğa siz bunları söylediğiniz zaman çok etkili olmaya başlıyor.
Striptici Mesih ortaya çıkıyor. Striptici Mesih nasıl?
Çocuk K-pop'tan başlıyor, bu defa uzak doğu felsefesini keşfetmeye başlıyor. Oradan nereye çıkıyor?
Tabiri iyi değil mi? Fena değil.
Bunların tuzağına düşüyor.
Doğru.
Bakın az önce diyecektim yarım kaldı. altmışlarda aslında hocalarım biraz değindiler. Ee, e, aslında hippie gençliğinin e, isyanıyla başlamıştır New Age akımı. Ee, John Lennon, Beatles grubunun üyeleri Beatles grubunun üyelerinden birkaçı e, Budist dinini benimseyince arkasından Batı'da büyük bir Budizm hayranlığı başlamıştır.
O John Lennon Beatles grubunun şeyi tabii tabii tabii. Evet evet evet.
Hı hı. Daha sonra New Age akımı doğmuştur.
Hmm.
Bakın bugün de aynı şey Güney Kore'deki K-pop'larla yine bütün dünyada salgın halde devam ediyor. Yani bunun nasıl bir noktaya evrileceğini göreceğiz ama felsefe aynı.
Yani müzik, sinema, moda aracılığıyla yayılıyor daha çok o zaman.
Evet, onu söylemeye çalışıyorum. Yani bakın bütün medya imkanlarını kullanıyorlar. Müzik kullanıyorlar, sinema kullanıyorlar, moda kullanıyorlar.
Ya mesela işte dinler arası diyaloğa da girecektik ya. Bak dinler arası diyalog.
Gireceğiz. Ee, konu kapanmadan şu reenkarnasyon konusunu reklamlardan önce e, bir verelim konuşalım demiştik.
Tabii tabii.
Şimdi reenkarnasyon tabii.
Ya bu gruplar bolca reenkarnasyona da atıfta bulunuyorlar. Niye?
Şimdi
Görüntü yeterli arkadaşlar.
şöyle, bunların e, hepsi değilse de önemli bir kısmı reenkarnasyona atıf yaparak e, o tarz bir ölümden sonrası anlayışı insanlara sunmaya çalışıyor. Burada bizim dikkat çekmeye çalışacağımız şey şu öncelikle, bunun bir tutarsızlığı. Ne yapıyorlar mesela reenkarnasyonla ilgili, reenkarnasyonun mantıklı bir öğreti olduğunu söylemek için?
Mesela hipnozla bunun doğru olduğunu gösterdiğini iddia ediyorlar. Fakat hipnozla ilgili çalışmaları birazcık birisi incelerse mesela bunun yeterince tutarlı olmadığını görür. Hipnoz yapıyorsunuz bir kişi. Bundan önce neydin diyorsunuz, bir şey anlatıyorsunuz. Ondan birkaç yıl sonra bir daha hipnoz yapıyorsunuz, ayrı bir hikaye anlatıyor. Eğer ki gerçekten bu şahıs anlattığı şekilde önceki haline hipnozla gidebiliyorsanız o zaman her seferinde aynı şeyi anlatıyor olması lazımdı. Ha bir bakıyorsunuz demek ki bunu hipnoz olmasının altında sen geçmişi anlat deyince ki yönlendirmeniz adamın hayali bir hikayeyi size anlatmasına sebebiyet veriyor. Bunu hipnoz yapanlar, bununla uğraşanlar da, bu işte uğraşanlar söyleyecektir. Hatta hipnoz yaptığınız kişi, hadi sen gelecekte ne olacağını bana anlat deseniz, gelecekte ne anlattığını da görüyorsun, olmayan bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Veya bunun yanlış olduğunu gösteren başka unsurlardan birini söyleyeyim. Sen geçmişte neydin dediğinizde gidiyor mesela Vikingler dönemine. Fakat Vikingleri anlatmasını istediğinizde veya Moğollar dönemine gidiyor. Vikinglerle Moğollarla alakasız filmlerde seyrettiği Moğolları veya Vikingleri anlatıyor. Ama siz gerçek bir Viking uzmanını getirdiğinizde işte Vikinglerin işte şapkalarını veyahut da başlarına girdikleri başlıkları, kılıçlarını, şunları bunları anlattırdığınızda gerçek Vikinglerle onun alakasının olmadığını, filmlerde seyrettiği Vikinglerin Moğollar olduğunu görüyorsunuz. Kısacası reenkarnasyonla olduğunu söylediği şey tarihsel verilerle uyumlu değil. Belli filmlerden gördüğü imajlarla demek ki hayali bir kurgu yapıyor bu. Hipnozla gittiğini söylediği, evvelden Moğol olduğu, Viking olduğu şeklinde şey buradan tamamen uydurma olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani bunu niye bu şekilde yapıyorum? Çünkü insanlara bunlar belli delillerle mesela reenkarnasyonu yutturmaya çalışıyor. Mesela bir hipnoz diyorlar. Bu şekilde bizim mesela bu hipnozun burada geçerli delil olmadığını bu şekilde ortaya koymamız lazım. Önemli olan bu. Yoksa biz bu şekilde yapmazsa sadece slogan atmış oluruz. Reenkarnasyon yanlış. Niye yanlış? İşte yanlış olmuyor. Ama eğer ki bir şey söylüyorlarsa bence bunun cevabının konulması lazım.
Hı hı.
Veyahut da mesela birisi Kur'an'dan reenkarnasyon çıkıyor dersek bunun olmadığını göstermemiz lazım. Kur'an'ı bir kere okuyan bir kişi bile Kur'an'da ölümden sonra sorgu, sorgudan sonra ahiret olduğunu görür. Mesela dünyaya yeniden dönmek isteyenlerle ilgili Kur'an'da ayetler var. Yeniden dünyaya dönsek diyor.
Tabii mesela
Kur'an onlara diyor ki kella, asla. Yani dünyaya dönüşün asla mümkün
hatta şöyle diyor.
Mümkün değil.
olmadığı söyleniyor.
Bu mesela herkes bilsin ki Kur'an e, kesinlikle reenkarnasyon, yani tekrar dünyaya dönmeyi, tekrar ölüp tekrar dirilmeyi, tekrar ölüp tekrar dirilmeyi reddeden bir kitaptır.
Burada evet.
Hatta Kur'an'da şöyle bir ayet vardır. Onlar geri dönmek isterler ve asla denir ve arada bir berzah vardır ve kesinlikle geri dönemezler.
İşte berzah da engel demek. Bunlar bir kısmında berzah, berzah alemi diyor.
Engel demek.
Tabii öyle bir engel.
Engel tabii ya. Yok, berzah alem değil.
Berzah bir engel de.
Engel yani engel.
Bir engel vardır, asla geri dönemez.
Aynen, asla geri dönemezler ve dolayısıyla İslam, buradan söyleyelim, İslam ve Kur'an kesinlikle reenkarnasyonu reddeden bir dindir.
Asla geri dönemez. Kella. Bunun
Yani bu reenkarnasyon nedir iyi bilsin halkımız, insanlarımız. Bir insanın ölmesi, tekrar dirilmesi, tekrar ölmesi, tekrar dirilmesi, böyle sürekli olarak böyle dünyaya gelip gitmesi.
bunun başka bazı
Hocam ayet hatırlatayım. Diyor ki e, insan yeniden Rabbine yalvaracak. Bir kez daha fırsat ver. Dönüp salih amel işleyeyim.
Aa tabii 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 tabii.
Yeniden bir hayat şansı istiyor ama Allah Teala bu izni
işte onu aslan.
Hı.
vermiyor. Yani böyle bir reenkarnasyon, yeniden dönüş,
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani bazı Bakara Bakara suresinde işte o biz onu şeyden ya, ya önce
böyle bir şey yok. Bu saçmalık.
İki kere hocam bu ayete bir şeyi ve cevap da vereyim istiyorsun.
biz onu
İki kere öldürüp iki kere dirilten diyor bir ayette.
bak
Bak reenkarnasyona bu delil diyorlar.
ha o şey
Ama başka ayette bunu Kur'an'da açıklamıyor. Diyor ki Allah sizi ölüyken diriltti.
açıklıyor onu. Diriltti.
Sonra yeniden öldürüp yeniden diriltecek. Yani Kur'an bizim şu andaki aşamamızı ölümden sonraki diriliş aşaması olarak veriyor.
İşte
Aslında bizim hepimizin, hatta halk arasında deriz ya, sen ağaçta vitaminken ben seni bilirim diye.
yani oradaki ya
Hepimizin başlangıcı bir ölü madde. Yani bizim vücudumuzu oluşturan bütün ham madde aslında ölüydü. Allah bize canlılık verdi.
harika.
Yani şu andaki aşamamız, Allah şu andaki aşamamızı ölümden sonra dirilik aşaması olarak tabir ediyor.
O evet. Ayet. Aynen. Yani onu şunu söylüyor.
Sonra sizi öldürecek, işte ikinci ölüm, sonra diriltecek. Yani böylece Kur'an'ın Kur'an'ı tefsiriyle olayı okuduğumuzda reenkarnasyonla alakalı bir şey olmadığı belli.
Bu ortadan kalkıyor.
İkincisi zaten reenkarnasyonda asla iki kere ölüm iki kere diriliş diye bir şey yoktur.
Yok, o sürekli devam ediyor.
Sürekli sonsuza kadar bundan bahsediyorlar.
Süreklilik vardır. Hani
Kur'an'ı gerçek anlamda okuduğunuzda zaten bu tarz akımlara da kapılmıyorsunuz.
Ya tam bunun şunu söyleyeyim.
Yani
bunları biz niye
Bunun Budizm
sadece reenkarnasyon değil.
açıklıyoruz? Bakın halkları bunlarla kandırdıkları için açıklıyoruz.
bunun
Yani hipnoz diyor, Kur'an diyor, bir şey diyor şunlar.
Hı hı.
Ondan bunların ben burada cevabının verilmesini, olur da
evet
Hı hı.
halk bir yerde cevabına rastlamaz. Önemli buluyorum.
Sona geliyoruz.
şimdi bunu söyleyeyim. Sona geliyoruz.
Evet hocam.
Şöyle söyleyeyim. Yani bu zaten bunun bunun Hinduizm'deki tam adam sansara çarkıdır.
Yüksek benlik konusunu bir konuşalım.
Yani bir insanın sürekli ölüp dirilme çarkına tutulması. İslam bunu reddeder. Ama maalesef bazı tasavvuf akımlarında böyle reenkarnasyona atıfta bulunan sufiler vardır. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'le çelişkilidir. Bunu buradan söyleyeyim. Kur'an'da bunun bir temeli yoktur.
Bu da Hinduizm'den etkilenen şekilde şeklinde tabii.
Hinduizm'den etkilenenler vardır ama Caner Hoca'nın dediği gibi siz ölü, yani siz ölüydünüz, dirildik demek, yani sizi yoktan yarattık, sonra büyüdünüz, sizi vefat ettirdik, sonra tekrar ahirette yargı gününde, kıyamet gününde dirilteceğiz demektir. Şimdi bu dinler arası diyalog konusuna gelince tabii dinler arası diyalogla ben çok uğraştım. Onun için de çok e, daha doksan sekizden beri ilk eleştirenlerden birisi benim, biliyorsunuz. Yani daha iki bin beşte de bu eleştiri kitabı yazdım. Hep linç edildik, halen linç ediliyoruz. Bu dinler arası diyalog da aynı zamanda aynı, aynı şekilde bu New Age tar- tarikatı gibi, açık konuşayım yani şey tarafını, kötü tarafını söyleyeyim. Müslümanların böyle işte kafasını karıştırmaya yönelik, e, Müslümanları İslam'dan soğutmaya yönelik, İslam'ın Hazreti Peygamber'in imajını sabote etmeye yönelik, Kur'an-ı Kerim'in e, üzerinde tartışmaları açacak, Kur'an'ı şüpheli bir kitap hale getirmeye çalışan, e, Müslümanları kendi dinleri konusunda, kültürleri konusunda şüpheye düşürmeyi amaçlayan bir misyon projesidir dinler arası diyalog.
Hı hı.
Bunu ben her zaman her yerde açıkça söyledim ama o zaman tabii yetkililer falan bizi bir dinlemedi. Yani şimdi söylemiyorum bunu. doksan sekizden beri Aytunç Altıdağ Bey'le beraber Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
iki bin beşte de o kitabı yetkililere verdim.
Artık bunun küresel bir proje olduğunu hepimiz biliyoruz ama.
Şunu söyleyeyim. Tabii bir projedir.
Hı.
İşte bizim yetkililerimizin şöyle bir yetkililere buradan sesleniyorum. Tabii onlar devletimizi yöneten büyüklerimiz tabii ki. Yani biz söylüyoruz zamanında ama zamanında bize kulak vermiyorlar. Sonra iş başa düşüyor. Ondan sonra diyorlar ki aa bunlar neymiş? Yani biz FETÖ hakkında da böyle çok o zaman çok yazıp çizdik. Şimdi bak bu Scientology hakkında, New Age hakkında konuşuyoruz. Ama kimse çok kulağını kabartmıyor. Ben diyorum işte bizim bu sonuç ne olur?
Hı hı.
Bizim striptizci Mesih gibi sonunda işler tavana vurur. Ondan sonra da devlet geç kalmış olur.